Resitallerinden ilk ikisini Ankara'da, üçüncüsünü İstiklal Marşı Derneği'nin dördüncü kuruluş yıl dönümü münasebetiyle İstanbul'da vermiş olan İstiklal Marşı Derneği Genel Başkanı İsmet Özel, dördüncü resitali için dün akşam Sivas'taydı.
Uçma, bulandıysa hava, yatır dizine yarini, sihirlice bir söz söyle.
Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen şiir resitalinde Özel, on altı şiirini iki bölüm halinde okudu.
Binlerce, binlerce çocuk koşarak dokunmuş benim kumaşımı. Hançeremde bu şehrin o geçimsiz musafı, vardım, dayandım, parlaklığına o büyük hesapların.
Bazı kesimlerce Türk şiirinin yaşayan en büyük şairi olarak adlandırılan şair İsmet Özel, son dönemlerde bazı sert açıklamalarıyla gündeme geliyordu. Özel, Türk kime denir konusunun ele alındığı bir televizyon programında söylediği "Müslüman olmayan Türk olamaz" sözüyle günlerce konuşulmuştu.
Aklım bir bavul gibi duruyorum insanın kıyısında. Makina çok acemi.